Neyin de amına koyayım Ahmet.
thirty seconds left.
Ha, Ahmet dediğini anlamıyorum ki. Yani sesi geliyor oradan. Ee, sesi Kısık, kısık gelince sesi.
Nasıl gelmiyor? Nasıl gelmiyor? Bu arada Farewell, farewell nasıl okunuyor Ahmet farewell?
E, farewell Unity'ye katılmış.
Farewell. Farewell Unity'ye katılmış. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Farewell'e. Farewell.
Farewell.
One enemy remaining.
Farewell. Anladın?
Hayır.
Ahmet anladın mı?
Anladım lan. Farewell mi dedin?
Unity'ye katılmış ya. Farewell, farewell. Anladın? Çarpmadın mı olayı?
He.
Beste iyi oynuyorsun ha.
Neyse onu anlattım ya işte, o kötü oldu.
Şey, e, yirmi, yirmi bir yaşındayım da skinli silahı olan var mı?
Ha.
Aa, bak benimkini aldı. Ne oldu he?
Ahmet kesin sen de atardın ha. Değil mi?
Atardık ya, ben orada havadan kapardım yani zaten.
Hayır silah diyorum. Atardın yani.
Eee drop mu? Yo ben atmam. Benim herhangi bir şekilde bayan oyunculara zaafım yok. Neden? Olamaz.
Oy oy! O ne lan?
Tipi tipi bro.
O neydi oğlum? Tak!
Ne yapıyorsun kardeşimsin? Heal'ın var mı?
Kılıç Arslan Plays geliyor. Kılıç Arslan Plays. Let's go! Şu bir, şu iki, şu üç. Benim bu arada benim sağ tık böyle vurmuyor ya. Benim ne var lan tip tipimde ne var lan amına? Ne var tipimde benim? Bir şey diyeceğim. Tipim tipe bak demişsin. Ne var tipimde?
Sakalların uzamış.
Amına kodum lan. Kamera bakma yara.
Our spike carrier is killed. Spike down A.
Ya bak böyle o şeylerle falan o sağ tıka basıyor ya böyle ponçik ellerle böyle gidiyor böyle gidiyor tak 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 hepsi kalıyor. Yerim ben bu kılıç arslanı ya. Vallahi ben bu kılıç arslanı yerim böyle gidiyor sağ tıka böyle bakıyor bakıyor basıyor basıyor adam öldürüyor ya. Ya var ya o yanaklar böyle kopartırsın o yanakları.
One enemy remaining.
Oy oy oy.
O da olmasın ya.
One on one.
Oğlum beşi de burada lan. Kaç tane vuracağız daha?
Oğlum Muj bizim Azer'e benziyor.
Ya.
One on one.
Fark ettin mi onu Ahmet? G T A R P'deki G T A R P'deki Azer'i hatırladın mı?
Canına değsin lan. Başını isinler kardeş.
Kardeşim benim ya.
Oğlum öyle deme lan adama.
Kardeşim benim ya.
Oğlum beşi de
G T A R P'de de en sevdiğim Azer'di bu arada, onu da söyleyeyim. Canına değsin la cavla.
Burada lan kaç tane vuracağız daha?
Ayakta kalan son oyuncu.
That was the bench guy. That was the bench guy.
Ona ne oldu? Turizm sektöründe Azer şu an. Turizm sektöründe çalışıyor. Ee, Okay kardeşim. Bıraktı. Yayıncılığı bıraktı. Okay kardeşim bıraktı.
Canına değsin abim benim.
Aga be, öldü en
Amazing
bro. Bro, Zico just refaces everything.
Okay Okay adı Okay.
Koştum koştum. Kur açığa kur. I'm on city.
dört kill mi peki buradan? İzlemiş. Aynen.
One big city. I don't kill anyone. Yeah, one city.
Mid. Three mid, three.
Don't die, Sage.
Yeah, don't die, don't die bro.
Like
What?
One enemy remaining. Last player standing.
Ah be, ah be.
Win the zone. Nice bro, nice.
Nice.
Good job.
You are the fucking best player.
Thank you, bro, thank you. Chat.
Oğlum benim elim ayağım götüme girerdi lan öyle bir durumda. Ya nasıl yapıyor kanka? Nasıl yapıyor Ahmet? Ahmet!
Ben zaten e, o konuda eğitim almış bir insan olaraktan Jirox'cum. Eğer bir gün Valo'da girirsek seni her türlü sikebileceğimi belirtmek isterim yani.
Siktir git. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ha, Cavla. Cavla. Sikoş.
Kanka orospu gibi mitte kalsana. Harbi diyorum orospuluk yap mitte. Aaa şurada mitte.
Lan Ahmet Petito soliste ha bak.
Benim Petito daha güzel amına koyayım, baksana kanka. Benimki elit kuş. iki yüz yetmiş lira verdim. Amına sikeyim o sene.
Bak benim Petitom da soliste, gördün mü?
ten seconds.
Nerede o döl? Açıyor mu yayın bu arada?
İzini buldu.
Ha şizomuta. Ha operatöre vururum ha operatöre.
Spike B'de düştü. Bir düşman
Ha Valorant.
Tertemiz.
Ha Valorant şizo Valorant.
I need heal, I need heal.
Spike down A.
Tak!
They're all blinded.
Oy. Oy.
Oy! Let me ace, let me ace, please, I'm begging you, I'm begging you, let me ace.
Baba bu İngilizce nedir ya bu İngilizce?
Ananı s-
Bu İngilizce neymiş ya bu İngilizce?
Where the hell is it? Please.
I'm begging you, Jrokez.
Okay, let me ace, please, please, I'm begging you, please, I'm begging you.
I'm begging you.
Oh, yes ulan! Yes!
I can be so much more.
Best sky moment ever ya.
Ama sıçtı.
Şurada şurada. Beni beni bitiriyorsun man.
Po.
Tamam sakin.
Oğlum Dem Shadow ne yakışıklıymış lan.
Ben, aa ben ben dash atamıyorum mu lan? Ben jetim zannettim. Allah çarpsın.
Ben gerçekte de gördüm Dem Shadow'u da. Dem Shadow bu kadar yakışıklı değildi. Ne olmuş oğlum Dem Shadow'a?
Bu Dem Shadow bize otuz ay abone olan abi.
Bu arkaya dönüp E basıyor.
Evet.
Spike
Ayakkabılardan.
Karizmalı. Hayır, bu kadar yakışıklı değildi derken yanlış anlaşılma olmasın. Bu bu e, sıçtık ya, siktir et.
Enseledim.
Kırıyor burayı, kırıyor.
İyileştiriyorum.
Abi ben ya.
Üç.
Bravo lan kanka, short korusana ben. Evan short.
Bir düşman kaldı.
Bahçede galiba. Tamam.
Ya ne var? Tak tak yapıyor bak. Tak tak. Bak geldi yine geldi bak.
Kanka anlamıyor mu?
Bak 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 nasıl vuruyor, bak nasıl vuruyor, bak nasıl vuruyor. Bir. Tek mermi ha. İki.
One enemy remaining. Spike down.
Hareketlere bak ya. Ya hareketlere bak ya, hareketlere.
Defenders
Oku buradan atacağım. Ondan sonra sola ineceğim. Oradan e, şurada tıp
Kutu kırdım sayı. Aynen.
Edeceğim. Oku havada tarıyor.
Görünecekler mi?
Kız!
Göründüler. Göründüler. Sova! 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 Sen ne yaptın?
Sova!
Ne diyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Reymen! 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 Reymen!
Manyak mısın? Nesin bu ne?
Reymen!
Anlamıyorum ya.
Belası gidiyor adamın.
Oy.
Oğlum orada olduğunu Bismillahirrahmanirrahim.
Ses verdi.
Ya siktir git şizo, amına koyarım oynayacağın oyunun ya.
Bir düşman kaldı.
Yarrağa bak, vurduğu şey yaptığı harekete bak ya.
Sensin o. Sensin o.
Yeah, teleport I kill him, you know?
Düşman dikkat dikkat. Eğlence
Ahmet
Ne görecekler ki?
Logs, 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 logs.
Lane, lane side.
Bir düşman kaldı.
Vay be. Vay be.
Selamun aleyküm ba. <laughs> Nasıl girdim ama?
Vay be. Helal.
Yardım edin ne olur, yardım edin. Thank you man, thank you, thank you, thank you boys.
Aga be. Aha ölmedi, güzel. Devam. Bak yine girip beş kişi alıp çıkacak değil mi?
Short short short. Phoenix ult short. Can you kill him?
Lan adamın kafaya atladı.
Çocuk karşına gelse abi çekeceksin amına koyayım.
Oğlum ne yapıyor? Kılıç Arslan ne yapıyor ya? Ne yapıyor ya?
Yes yes.
Bu neymiş ya Kılıç Arslan ya?
Careful the trap bro. If you go out you can fuck him. There's a trap on right. One A still.
Ah, he's low H P.
Efe Keskin elli beş dokuzuncu ay Lancinos R P'de en sevdiğin Azer'di demek he. Bade'yi bu kadar kısa sürede de unutmazdık Ahrom. Bir de ya ne diyorsun oğlum, <laughs> ne kafa. Elbet bir gün Kahroveno. Bak Efe kafayı yemişsin. Acilen çıkman lazım o mantıktan. Manyak olursun kanka. Samimi söylüyorum bak. Samimi söylüyorum, manyak olursun, vazgeç kanka bak. Orçun kırk altı sıfır altı Prime ile Talha Alp altmış altı beşinci ayını kutlamış. Miles Pros Prime ile üçüncü ay. Nice aylara Jrokez fıtıvıcığım demiş. Anan yani altmış bir abone olmuş. Fatih Hesap Atsay Görkem'in abonelik hediye etmiş. Asprox falan okuduk. Ananas Bey üç dokuz T L doksan kuruş atıp abi abi önceki sefer oyuna denk geldik, bu sefer bakmak istersen üç dört dakika eğlenirsin, hemen yorumunu da merak ediyorum. Hem yorumunu da merak ediyorum demişsin. Bir yarak atmışsın. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol yarağın için. Tamam. Ee, şunu şöyle alayım. Ee, anan yani falan okuduk. Ee, evet. Bu arada ayın on beşinde ayın on beşindeki yayında beş bin T L'lik e, çekilişimiz var. yüzer T L e, Bynogame kodu olarak veriyorum. Haberiniz olsun. Devam.
Last day, last behind.
Abone özel ha, onu da söyleyeyim. Abone özel yani.
Nice.
Nice nice.
Nice man.
Benim matematik yetmedi. Kaç tane kod ediyor lan?
hediye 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 çekiliş değil, hediye. elli tane yüz T L vereceğiz oğlum işte.
Ee, beş bin ediyor çakal, bilmiyor musun?
A'dan sarstı.
Hediye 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 hediye.
Kanksım rekt oldum.
Aha. Başla Lego time. Yok. Göstermiyor. Of. Kardeşimsin ha.
Nice.
Ne diyorsun ya?
It was a one on one by the way. Bilebilirsin ha.
Lavuk short'ta bir yerde.
Hadi be.
Aldım aldım.
Hadi be. Hadi be. Hadi. Tak. Oy.
Ben sana.
Oy. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Oy. Tamam birim low.
Adreslerini şöyle yapalım.
Ya şu an sırası mı?
Solu go.
Ya telefon.
Ses kayması var lan videoda, niye?
Kimmiş Botan abi? Efendim bir tanem.
Son on saniye.
Evet yayındayım.
Süre,
Şuraya oynasana ya.
Ses kayması olmuş oğlum.
Yayın mı donuyor? Yayını sıfır elliye aldım lan.
Vuramadı lan.
Oğlum ses kayması bende de var, bende de var.
Spike A'da düştü.
Of. Oy, ace, ace, ace.
Ay, neler yapıyorum. Ya
Ahmet aynı ben değil mi?
Berra ablam oynuyor ya. Sen nereye aynı aynı sen imkanı yok senin böyle oynaman.
Eyvallah bro.
Oynamadım ki ben.
Al. Şimdi abimi izle amına koyayım.
Tamam lan sensin aynı lan.
Kyo şimdi abimi izle.
Hello guys.
Abimi izle şimdi.
Hello.
İzleyelim Kemal abim izleyelim.
I am Kemal.
İzle Şimdi. Kemal.
What?
Kemal Kemal.
Kemal.
Git.
Kemal.
Hello.
Rain okay? Bozdum.
<coughs> Ölüyorum lan Ahmet.
Helal lan gel.
Oğlum boğazıma bir şey kaçtı ya.
Sırtına vurdum amına. Sanaldan bu kadar oluyor çakal.
Durlar ona makarayı sevmiyor.
Alexa Skyflex dostum.
Makarayı sevmiyor demek ki.
Habib Cengiz Prime'le abone olmuş. Thank you.
Var sanıyorum ya. Flash'a güven.
Çıkardım konuş diyorlar terbiyesizler adam diyor burada.
Ayıptır ya. Ayıptır. Terbiyesiz insan.
Main de bir.
Oy oy.
Uf. Oğlum sen bu el al. İki mermi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal lan. O da orada.
Bravo!
Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Kanka biliyor musun?
Helal olsun.
B B L Fred mi be?
Hala Spike yerleşmesine izin vermedi.
Yani Spike sesine bağlı Spike tarafını tarayacak sanırım. O sırada çok güzel iki kill ile birlikte.
Harika iki kill geldi Meto'dan.
Dur lan şunu kaldırak, onun parasını aldık. O Raid Shadow Legends çıkıyor ya. <laughs> Onun dur. Onun parası geldi de. Ee, kaldır bunu.
İş bitti ben kaçar.
İş bitti ben kaçar amına koyayım. Şuna da dur şuradan da şey. <laughs> Nerede o? Conqueror's Blade de bitti, onu da kaldır. Tamam. Core da bitti, Core'u da kaldır. Ama Core aylık gelebiliyor, ondan dolayı onu kaldırmayayım. Kapatayım şimdilik. Sonra devam ederse onu geri açarız. Ee, Discord, Discord orası kalsın. Tamam. Hadi bakalım.
Başka?
Ne oğlum, korun parasını aldık diyoruz da kordan kordan gelen parayı size dağıttık yine. Yalan mı? Kora girenlere para verdik. Vermedik Mehmet.
Verdik, her gelene on bin dolarlık turnuvaya attırdık.
Aynen öyle. Ne ara yaptık lan onu amına koyayım ben. Nerede bilmiyorum.
Lan Kor abim Turnuva yapıyordu ya on beş bin dolarlık. Katılmadıysan katılım var.
Lan ben koru demiyorum ki, Raid'i diyorum. Raid Shadow Legends'ı diyorum ya.
E amını sikim sıçtık. E beş yüz lira vermedik mi?
Orası Ki, ben de diyorum ki banka hesabımda neden iki bin dolar eksik amına koyayım?
sekiz bin mi verdiler lan?
Yok.
Dolar verdik lan.
Ne alakası var?
Raid Shadows'ta beş yüz T L de attık Discord'da. Gelmek istiyorsanız ünlem Discord.
Ama kaç tane de attık o dönemde.
beş yüz T L beş yüz tane.
beş yüz T L beş yüz tane mi?
Bilmiyorum ki, ben orada Efes ilgileniyor olayla.
Bir düşman.
Ay! O neymiş lan?
Aa, can you heal? Can you heal bro?
Senin için.
Ferit abi. Yani şu hareketi orada başkası yapacaktı var ya. Bak başkası yapacaktı.
Ayağım kırıldı oğlum, ne yapayım amına koyayım? Niye o kadar çok damage yedim ben ya? Unutmuşum işte, bunlar hep oyunun unutkanlığı.
Olur abi.
ne Oynamıyorum Sabah akşam oynuyorsun abi.
Olur abi.
Mid mid mid.
Sağma diyor ya, sağma.
Ayakta kalan son.
Berk abi. Alo.
Morziyaş Prime ile abone, teşekkür ederim. Sorunsal üç T L. Jrokez iyi yayınlar. Rica etsem banımı açabilir misin? O ara psikolojim bozuktu. Amına koyarım artık yeter. Am ben ol. Açtım herkesin banını.
Lan!
Açtım herkesin banını açtım. Açtım herkesin banını.
Emeklerimiz boşa gitti ya.
Erdem'i on T L atıp ilk bağışımı sana atıyorum kral, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Bir de şunu izlersen sevinirim demiş. Bakayım. B M C. Ee, teşekkür ediyorum, çok sağ ol. D R N beş T L abi on yedi saniye videom var, izleyip yorumlar mısın demiş. Onu okumuş, onu okuduk lan biz, okumadık mı onu? on yedi saniyeye ne sıkıştırmış olabilirsin amına koyayım ya. Ha dur, şey mi? Oo, bunlar en sevdiklerimiz lan. Bunu alayım. Devam. Bir şey diyeceğim. Bunu senede bir falan yapıyoruz. Onu söyleyeyim. Bu, bunu senede bir falan yapıyoruz. Şimdi ban yiyen seneye kadar açılmaz ha, onu da söyleyeyim yani.
Melomos.
Aa, yeah, evet, bro.
ben Melomos çabuk geçelim.
Evet,
Anlayayım istiyorsun.
Bu sene iki mi oldu? Ne diyorsun ya Emir?
Rahatta kalma kanka, ansızın.
Oğlum, Eren kaç yaşındasın?
Öyle bir şey mi yaptın? Bak yine gaza
Oğlum utanmıyor musun abinin ağzına vermeye? O sesle nasıl on altısın ya kardeşim, yapma Allah aşkına.
Kanka.
Hayır oğlum, en son Twitch'e geldiğimizde yaptık amına koyayım. Ben kaç aydır Twitch'teyim Ahmet?
Sen e, bir yıl oldu işte ya.
E tamam, Senede bir oluyor.
kafadan.
Ay bir yıl olmadı lan, on on dokuz ay
Lan tamam on ay oldu. Geldiğinde yaptın. iki ay önce bir daha yapmadın mı sen?
Hayır yapmadım. Geldiğimde yaptım sadece. Bir de bugün yaptık işte.
E bu durumda iki tane yapmış oluyorsun çakal.
Tamam da iki ay önce yaptın diyenler var. Yalan söylüyorlar.
Vay yalancı puşlar.
Lan ne puş diyorsun insanlara lan?
Yok lan, Yücel yazmış, ona dedim amına koyayım.
Ha.
Mal.
Alt gelir, sağ alt gelir.
Alt, alt gelirse alt mı gelir?
Dur onu da vurayım dedin, anladın mı Ferit?
Aynen öyle.
Gel gel B'ye girdik bak. Dayı, dayı zeki adam.
Allah aşkına bak nasıl oynuyor bak oyunu.
Ha? Ha?
Geber.
Bu ne bu ne?
Demiş oluyorsunuz chat.
Oğlum full Valo izleyin, şimdi Valo gireceğiz ya.
Yak lan yak, E T S konvoy oğlum bugün. Bugün E T S konvoy günü Ahmet.
O da ayrı sarıyor ama.
Sarıyor. Ne yalan söyleyeyim, sarıyor. Of.
I'm getting plant money. No, I don't have spike.
One second, one second, one second.
Selamun aleyküm kader mahkumları.
Ve aleyküm selam, eyvallah.
Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Aleykümselam, aleykümselam.
E T S M T S duydum geldim hemen.
Aynen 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 E T S bro.
Ha, tamam ben bir sigaramı şey yapayım, alayım geleyim.
Al gel al gel. Al gel.
Gözlerini kapatalım.
Tamam ki.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan Göko.
Nice.
Neler neler ya.
Eto yakın yakın market yakın.
Ne kadar yakın?
Çok yakın.
Ben döndüm kanka.
Oğlum ne yaptım?
Bir düşman kaldı.
Ya o nasıl bir vuruş ya? O nasıl bir vuruş ya o?
Ten sikti mi double door'u? Ten sikti mi double door'u?
Yok kanka.
Hadi yap madem en iyi oyuncusun, al bakalım eli hadi. Hadi koç.
O da ilk oyuncuyu gördü.
En iyi.
Bak.
Kusacağım şimdi. Gidip kusacağım oğlum, o nasıl bıçak?
Lan bulandı amına koyayım.
Ya siz
Bıyığımız vardı.
Tamam sıfır.
Ne diyorsun ya?
Çanta yolda. Başka?
Gene mid, gene mid, gene mid.
Careful city.
Of. Of, bu ne oğlum? Bu neymiş ya bu, öldürdü beni be. Öldürdü beni be.
Okay. Have the rest.
Neymiş ya bu? Annesi. Uy.
Görevin daha bitmedi.
Tak.
I think one is behind.
Bir düşman kaldı.
City, city, city.
Wait, wait, wait.
Kaçıyor ya chat direkt. Ulan chat, ulan chat.
Kanks, so easy, Kanks.
I guess we gonna push together.
Oy. Oy. Oy.
Uçtu. Kör oldu. Bitti.
Bu ne lan?
Şahin uçtu.
Çanta yolda.
Herkes kör.
Ne uçuyorum lan?
Enemy down.
Ay.
Your duty is not no charges.
Your duty is not over.
Nasıl konuştum ama? Nasıl konuştum?
British accent.
Last player standing. One enemy remaining.
Lan bırak.
Lan oğlum. Lan oğlum lan Yılmaz. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Oy.
Nice, nice.
Oy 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 oy.
Thank you.
Oh, he's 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 open elbow.
Spike down B. One enemy remaining.
Oh my god, so good.
Aga be. Sol üstte baksana. Lan manyak.
Bir düşman kaldı.
Ne ya bu? Bu neymiş ya bu? Ne, bu ne bu ya?
No problem bro, I say no problem. It's
Good
Bu neymiş ya bu böyle ya?